Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem? Bu kutuyu taba yapıyoruz. Ve pencere yapıyoruz taba. Evet arkadaşlar. Bu devasa büyüklükteki kutumuzu ev yapıyoruz bugün. Erdem'e oyun evi yapıyoruz arkadaşlar. Biz şuraya kapısını ve penceresini çizdik. Başlayalım mı Erdem yapmaya? Yapmaya başlayalım. İlk başta kapısını keselim tamam mı? Şöyle çizdik arkadaşlar biz daha önce. Evet. Bu çizdiğimiz yerden şimdi kapısını kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şöyle düz bir şekilde keseceğiz. Evet Erdem de burada su içiyor. <laughs> evet hadi başlayalım kesme. Şimdi umarım bu bıçakla olur. Daha önce hiç denemedik arkadaşlar. Erdem sence olacak mı? Olar. Olar mı? <laughs> Olar. Aa, öbür tarafa geçmedi. Galiba geçti. Altı dakika. Altı dakika.

biliyor musunuz? Nasıl? Bina daha sadece bir. <laughs> ya. Evet arkadaşlar penceremizi yapmaya devam ediyoruz. Pup, çıktı pencere. Evet. evet, evet Göster. Penceremiz burada çıktı. Böyle oldu arkadaşlar. Nasıl oluyor? Şimdi oturup yap. <laughs> Bak bakayım pencerede. <laughs> Beğendin mi penceremizi? Hı hı. Ha? Tamam. Şimdi sıra bu tarafta. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Kapımız ve pencerelerimiz tamam. Şimdi sırada ne var Erdem? Süperciğe Süpürme. Hayır süpürmeyi daha sonra yapacağız İçi çok kötü oldu arkadaşlar Şöyle her tarafı battı Süpürgeyi çalıştıracağız Şimdi sırada çatısını yapma var Evet arkadaşlar Şimdi çatısını yapıp hemen geliyoruz Evimizi yaptık Evimizi yaptık arkadaşlar Çatısını da yaptık Bu şekilde oldu çatısı da kapısı, penceresi her şeyi tamam. Şimdi içini yerleştirme zamanı geldi. İçine gir bakayım Erdem nasıl oldu? Kapısından bak. Bayağı büyük kapı yapmışız değil mi? Ben de gireyim mi? Acaba ben sığabilecek miyim arkadaşlar? İçine giriyoruz. Evimizin. Wow, çok büyük olmuş arkadaşlar. Dur göstereyim. Dur, göstereyim. İçine girdim. Çatısı böyle. Buradan içten de böyle gözüküyor. Kenarları da böyle oldu. Acaba şu tarafını yapsam mı yapmasam mı? Burada kararsız kaldım Erdem. Yapalım evet, mı bu tarafını da? Evet öyle tutturduk. Buradan tutturduk. Çünkü evet. içi de böyle. Şimdi içi sen var ya içine halısını yap. Ben de şu çatısını yapayım. Arkasını. Tamam. Şimdi Erdem buraya halı yapacak arkadaşlar Adam, çıkıyorum. İyi bu pasudan. Dur ay sıkıştı. İyi yedimiz Ne yapıyoruz? Gel şu tarafa git. Evet şimdi bu pazırlardan Erdem içine halı ben, yapacak. Bu ben bunu şekillendirmek istiyoruz. Tamam içine sen halısını yap. Evet arkadaşlar tamamladık evimizi ve buraya bu tarafı böyle düz bırakmaya karar verdik arkadaşlar. Yoksa çok alçak oluyor ve karanlık oluyordu. Değil mi Erdem? Buraya ışıklarımızı taktık arkadaşlar. Yılbaşı ağacı gibi oldu Erdem. <laughs> Süslemelerimiz. Şimdi Erdem halısını yapıyor. Halısından sonra ne yapalım Erdem? Buraya. Evet arkadaşlar buraya eşyalarımızı yerleştireceğiz. Acaba neler koysak buraya Erdem? Sence ne koyalım? Ne düşündün? Ne Dön koymak çekmeden. istiyorsun? Bir tane masa getirelim. Sandalyeni getirelim. Sonra oyuncaklarını getirelim. Tavşanını getirelim. Çok güzel bir <laughs> ev olacak. <laughs> yes. Renkli tavşanımız da gelecek. Çok güzel bir ev olacak arkadaşlar. Şimdi halımızı tamamlayalım. Arkadaşlar, her şeyi yerleştirdik. Evet arkadaşlar, her şeyi yerleştirdik. Şimdi Erdem neyi nereye koyduk hepsini anlatacak. Hadi göster Erdem. Böyle buraya damlaya mı Ve ben... Şu, şu, şu ser... Şu şeyin... böyle buraya tüm damlaya mı sorduk? Tövbe Çalıştır. Şimdi tüm damlaya sorduk. bir. arkadaşlar çamaşır makinesi Erdem'in. Dur şu bitsin de kapağını aç da bitsin Erdem. Ses oldu. Kapağını aç. Ha, tamam kapak. Evet. Başka neler koyduk? Buraya da böyle bir sübüğümüzü oldu. Evet. Ne ben ağırtı Otur. Arkadaşlar koltuk yaptık oraya Erdem'e. Ayıcı oturdu. Tavşan oturdu. Renkli tavşanla beraber oturuyor. Sonra buraya fırınımızı koyduk, lavabomuzu koyduk, halımızı yaptık. Evet. Sonra masamızı oraya koyduk. Kaktüs koyduk ışıkların altına. Demerdim. Evet. Başka? Buraya da tamir çantamız ve doktor setimiz geldi. Evet. Bir sonraki videomuzda burada oyun oynama videosu olsun. Yemek yapma, mangalda bir şeyler yapma falan olsun. Tamam mı? Evet. Olsun mu? <laughs> evet. Arkadaşlara ne diyorduk? abone olmayı unutmayın. Ya da unutmayın. Sonunda Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. kalın bay. Bay bay.